Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir paylaşımla sizlerle beraberiz. Caner Topçu ve güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın başrollerinde oynadığı Başka Türlü Aşk filminin çekimleri başladı ve güzel oyuncumuz ilk set gününden en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşıyor. İşte o güzel görüntülerden, kamera arkası set paylaşımlarından, çekimler sırasında paylaşılan en güzel fotoğrafları ve en güzel görüntüleri sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. En özel, en güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.